Kopya kağıtları arkadaşlar bunlar.
Like every night. You make me blush, what a rush, so 16. I got a crush, can I be your queen?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir okul çantamda ne var videosu çekmek istiyorum. Çünkü bilmiyorum neden ama ben de insanların çantasını karıştırmayı çok seviyorum. Bence siz de seviyorsunuzdur diye düşündüm. Üstüne üstlük bugün 15 Haziran, 15 Haziran değil, bugün 15 Eylül. Yani ben okula gitmedim ve size okul çantamda ne var videosu çekiyorum. Biliyorum, çok ironik. Zaten ilk haftalar ya, ilk haftalarda ders olmaz. <laughs> En büyük öğrenci avuntusu. Yoklama alınmaz. İkinci öğrenci avuntusu. Yani alınsa da yani okula gitmek çok sıkıcı ve çok zor. Neyse, sizi derslerimle daha fazla sıkmak istemiyorum. O zaman videoya başlayalım hadi. 1, 2, 3. O zaman hadi başlayalım. İlk önce ana gözüyle başlıyorum. Umarım görüyorsunuzdur şu an. Bu çantanın içi dışından daha güzel. Bakar mısınız? İçi pembe pembe, bilmiyorum ama içine daha böyle bir bayılıyorum. İçi daha bir şeker yani. Evet, şimdi size ilk olarak bakalım ne çıkacak. İlk olarak pembe bir defter çıktı. Ya aslında bunu sırf yani böyle ilk haftalar bir heves ettim de koydum. Normalde benim okulun devamında okula götüreceğim defter sayısı bellidir. Bir tane not da tutmuyorum zaten. Genel olarak uyuyorum ama hepsi de böyle bir defterde oluyor, karman çorman. Yani <laughs> okulda beni pek sevmezdiniz. Severdiniz aslında ya. Genel olarak uyuyorum. Ama ben ne yapayım ya, başım düşüyor. Böyle mesela ders, bir gün gidiyorum okula, diyorum ki ders dinleyeceğim diyorum böyle.
Çok güzel. Oh, çok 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 ilginç hocam. Dinliyorum.
Yaşanan bu. Ama pembe pembe çok hoşuma gittiği için bunu bir koydum. Diğer bakalım ne çıkacak. Bir tane daha defter. Büyük ihtimal önümüzdeki günlerde tek kullanacağım defter bu olacak. Çünkü boyu küçük, ben öyle büyük defter taşımayı hiç sevmiyorum. Taşıyamıyorum zaten, çok ağır geliyor. Diğer tabii ki cüzdanım burada. Cüzdanımı da Stradivarius'tan almıştım uzun zaman önce. Burada benim öğrenci kimlik kartım var. Buradaki resmi görmenizi istemiyorum. Eğer görürseniz büyük ihtimal benden ömür boyu soğuyacaksınız. O yüzden bunun gizli kalması hepimiz için daha iyi.
Evet, bakalım ne var. Şimdi bunu göstermekten hiç utanmıyorum. Ben bunu lise hayatım boyunca hep bu kurbağacıyı kullandım. Kalem kutu niyetine. Ama üniversiteye gelince bir sosyal baskı oldu açıkçası üstümde. Yani böyle bir çantamdan çıkarsam mı, çıkarmasam mı? Hani böyle bir şey oldum yani. Sosyal baskı kötü bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir şey. Ama ben yine de bunu çantamda taşıyorum. Çünkü ya kalem yerim. Çanta yapmayı sevmiyorum. Yani sonuçta bana hep eşlik ediyor.
Zuzu, Zuzu, selam ver ablalara Zuzu.
Evet. İçinde neler var? İçinde yine sırf ilk gün olduğu için heves etmiş olduğum okulun ilk bir ayı kullanırsam kullanırım. Daha sonra hepsi zaten kayboluyor. Hiçbirini bulamıyorum. Yine bir diğeri. Dediğim gibi zaten not tutmak gibi adetim yok ama yine bir sürü kalem çıktı. <laughs> Ve yine birkaç uçlu kalem çıktı. Yani uçlu kalem var, uç yok arkadaşlar. Bu da benim bir yine bir diğer ironi. <laughs> Okul hayatında pek başarılı bir insan değilim açıkçası. Bunu da hepiniz görmüş oldunuz. Ve şimdi Zuzu'ya elveda diyoruz. Bay bay Zuzu. Bay bay. Ve bir diğer. Artık buradaki son şey ana gözdeki. Tabii ki makyaj çantam. Makyaj çantamı annem yaptı. O yüzden seviyorum bayağı. İçinde ne var? BB kremimi koymuşum. BB kremim de yanımda olması hoşuma gidiyor. Çünkü çok uzun bir yol gidiyorum. Yani metrobüse biniyorum. Metroya biniyorum ve okula gittiğimde tipimin neye benzediği hakkında en ufak bir fikrim olmuyor. Tuvalete girdiğimde bazen şöyle oluyor. Ve bugün sürmüş olduğum dudak kalemini koymuşum. Ruj benim için en önemlisi. Bunu da indirimden aldım geçen gün, pembe. Bunların kokusu da bir güzel ya. Bunun burada ne işi var hiç bilmiyorum. Çünkü okulda rimel tazeleyen bir değilim yani. Hiçbir yerde genel olarak rimel tazelemem. Bilmiyorum, bu burada kalmış. Evde herhalde makyajımı yaparken kaldı. Evde mi? Şu an evdeyim. Şu an evdesin Meryem. İyice moda girdim. Bilmiyorum, farkında mısın? Sanki şu an okuldayım da ben. Neyse ve kapatıcı. Kapatıcı bazen lazım oluyor. Neden? Çünkü ben yine aynı şeyi söyleyeceğim biliyorum. Ama okulla ev arası yol o kadar uzak ki benim için. Bana o kadar çok şey yapıyor ki. Yani özellikle şu an hava çok sıcak. Suratım terliyor. Ah, foşur foşur ter oluyor, bilmiyorum. Çok iğrenç bir ayrıntıydı. Farkındayım. Ama bazen ihtiyaç duyuyorum. Evet. Makyaj çantam bu kadardı. Şimdi devam edelim. Bakalım bakalım neler var. Ne kadar iticileştim öyle. Bakalım bakalım, sabah programı sunan kadın gibi böyle. Hemen sabah programına bağlıyorum.
Evet. Bir de suluğum var. Bu suluğu Moda'dan aldım ve çok seviyorum açıkçası. İyi ki almışım. İçinde böyle bir şey var. Bir kese. Muskacı falan değilim. Yanlış anlamayın. Lavanta var. Çantam güzel koksun diye. Söylemesi ayıp, çantamın içinde genelde çöp oluyor ama şu anda yok. Neden? Çünkü daha ilk defa okula başladık. Ve <laughs> böyle saçma bir şey çıktı. Hiçbir anlamı yok açıkçası. Neden burada bilmiyorum. Ve şimdi de ön göze geçiyorum. İlk önce içinden İstanbul kartım çıktı. Kart olmazsa okula gidemeyeceğim için bu kart her zaman yanımda oluyor.
Yine buradaki resmi de görmeseniz daha iyi. Görürseniz büyük ihtimalle benden soğursunuz ve ben bunu istemiyorum. Daha YouTube'da çok yeniyim yani. Kariyerimin başlamadan bitmesini istemiyorum sırf bu fotoğraflar yüzünden.
Ve bir sürü tel toka çıktı. Normalde de hiç kullanmam. Gerçekten ne işi var hiç bilmiyorum yani. Bu videoda anlatılanlar tamamıyla hayal ürünü değildir. Keşke öyle olsaydı ama değil. Ağız spreyi çıktı. Bunu da Watsons'tan almıştım ama hiç kullanmıyorum gerçekten. Burada mesela bu sefer fazla çöp yok. Hatta hiç çöp yok. Burası bugün böyle temiz. Diğer göze geçiyorum. Burada ne var? Burada anahtarlığım var. <laughs> Bu anahtarlığı seviyorum. Tipi çok tatlı bence. Sırf yani bunun sayesinde anahtarlığımı kaybetmekten vazgeçtim. Çünkü anahtarlarım sürekli kayboluyordu ve ben sürekli kapıda kalıyordum. Çok kez kapıda kaldım. Çok kez hem de. Yine bir tane uçlu kalem çıktı. Ucu yok. Okulla ne kadar alakalıyım sanırım anlıyorsunuzdur. Ve şu an utanç verici belgelerim çıktı. Ta geçen dönemden kalmış. Kopya kağıtları arkadaşlar bunlar. Umarım okuldan kimse izlemiyordur. İzliyorsa da bu geçen dönemde ya, ondan önceki dönem ya, çok eski. Bir işleme de yaramamıştı zaten be. Bir işime yararsa sakla. Ama bakamadım da sınavda. Hayır, bakabilsem tamam ama bakamadım. Neyse. Şimdi sıradaki şeye geçiyorum. İçinden bir el kremi çıktı küçük. Dove'un. Bakayım. Ah, açamadım. Güzel kokuyor. Bunu daha çok kışları lazım oluyor. Çünkü kışları ellerim çatır çutur çatır çutur kuru toprak gibi oluyor. Birkaç bileklik çıktı. Bunları kaybetmiştim. Meğer buradaymışlar. <laughs> Okula alakam yok dedim. Kendimi hor gördüm ama uç çıktı. Ucum varmış. Yalnız küçük bir sorunum var. Bu kalem 05, bu uç 07. Evet, o sınıfta sürekli 05 ucu olan var mı diye soran kişi bendim. O kişi benim. <laughs> Var ama evde. O da benim. Burada güneş gözlüğüm kalmış.
Benim okul çantamdakiler bu kadardı. Umarım siz okuldan benim kadar... Ben çok kötü örnek oluyorum yalnız ya. Yani bence siz okulu çok seviyorsunuz eminim. Okula gitmeye bayılıyorsunuz. Hatta bugün yani okulun ilk günü okula koşarak gittiniz yani. Hele o sabah 7'de alarm çaldığında ay eminim hepiniz zıplayarak kalkmışsınızdır. Yaşasın bugün okul var falan demişsinizdir. Biliyorum, hepinizi biliyorum. Eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Like every night.